Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beşiktaş Galatasaray derbi maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarzdaki videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmalı, videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere buradaki bilgilendirmeyi sağlayalım. Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında oynanacak Beşiktaş Galatasaray derbisi yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş Cumartesi günü saat yirmi otuzda başlayacak. Dev maç beIN Sports'tan naklen yayınlanacak, bunu belirtelim. Yani e, bu mücadele gerçekten önemli. E, Galatasaray e, üç puan alıp e, şampiyonluk yolunda devam etmek istiyor. Beşiktaş da artık e, bu gidişata dur deyip e, seyircisinin önünde e, o da üç puan hedefinde olacaktır. Yani her iki takım açısından da oldukça önemli bir müsabaka. E, burada e, tabii ki belirleyici bazı e, futbolcu olacaktır. Her iki takımın da muhtemel on birini saymaya başlıyorum. Beşiktaş'ta kalede Mert oynayacak. Savunma dörtlü şekilde Svensson, Paulista, Emirhan ve Masuaku. Orta sahada Gedson Fernandes, Oxlade-Chamberlain ve Rafa Silva. Sağ kanatta Rashica, sol kanatta Joao Mario. Santrafor'da da Immobile oynayacak. Bazı eksikleri de Beşiktaş'ın bulunmakta. Uduokhai gibi yine önemli eksik var. Galatasaray'ın muhtemel on birine bakalım. Kalede Muslera, sağ bek Frankowski, sol bek Eren Elmalı, stoper ikilisi Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı. Orta sahada Torreira ve Gabriel Sara oynayacak. Yunus Akgün sağ kanat, sol kanatta Barış Alper Yılmaz, forvet ikili gibi oynayacak Morata ve Osimhen. Galatasaray'da da Szalai ve Icardi'nin mücadelede forma giymesi beklenmiyor. Hem Beşiktaş'a hem de Galatasaray'a bu zorlu derbide başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.